Değerli İstanbullular, ay yıldızlı bayrağımızı alkanlarıyla boyayan aziz şehitlerimizin hatırası her daim başımızın tacıdır. Artık bu topraklarda silahlar değil, birlik ve beraberlik konuşacak. Artık bu topraklarda fitne değil, kardeşlik yükselecek. Ve artık bu semalarda ay yıldızlı bayrağımız daha özgür ve daha güçlü dalgalanacak. Bu sebeple Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısına İstanbul'dan güçlü bir ses veriyoruz. Gelin evlerimizi, dükkanlarımızı, sokaklarımızı, caddelerimizi şanlı bayrağımızla donatalım. Bu bir siyaset meselesi değil, bu bir millet meselesidir. Bu Türk'ün, Kürd'ün, Arap'ın 86 milyonun ortak değeridir. İstanbul, kardeşliğin başkenti olduğunu bir kez daha göstersin. İstanbul, Ay Yıldız'ın şehri olduğunu bir kez daha tüm dünyaya ilan etsin. Bu vatan bizimdir. Bu bayrak hepimizin bayrağıdır. Haydi İstanbul, hep birlikte Cumhurbaşkanımızın çağrısına ses verelim. Ay yıldızlı bayrağımızla Türkiye yüzyılına yakışan bir tablo çizelim. Rabbim birliğimizi ve huzurumuzu daim eylesin.